Beşinci sorumuzda hangi sorunun yanıtı özne de yüklem de değildir diye sormuş bize. Binaya kimin girdiğini gördün mü? Mü edatı ile ilgili, mi edatı ile ilgili daha önce konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz? Mi'den önce ne varsa soru onu buldurmaya yöneliktir. Zaten bakın cevap da görmedim. Çekimli bir fiil değil mi? Burada mü'nün olmadığını düşünün. Bunu buradan çıkaralım. Binaya kimin girdiğini gördün. Gördün ne olur? Yüklem. O zaman bu soru neyi bulduruyor? Yüklemi. Demek ki cevap Adana değil. O çantanın içinde ne var? Var yüklem değil mi? Olan ne? Kitap. Bakın buradaki ne sorusunun cevabı kitap ve benim olan ne diye sorduğum sorunun cevabı. O zaman bu da ne olacak? Özne olacak. Demek ki cevap Bursa'da değil. Dün derse gelmeyen kimdi? Arkadaşlar böyle soru zamirlerinin sonunda eğer ek fiil varsa bilin ki burada soru yüklemi buldurmaya yöneliktir. Zaten bakın yerine koyalım. Dün derse gelmeyen Seher'di. Gördüğünüz gibi ismin sonunda ek fiil var. Dolayısıyla bu yüklem. Bunu da attık. Çocuk bugün okula gitmiş mi? Ne demiştik? Mi neden sonra gelmişse onu bulduruyordur. Biz mi'nin olmadığını düşünelim o zaman. Çocuk bugün okula gitmiş. Gitmiş yüklem. Bakın cevap da gitmiş zaten. Demek ki burada da yüklemi buldurdu. Cevap Denizli'de değil. Baban manavdan ne almış? Almış yüklem. Alan kim? Baban özne. Ne almış? Domates. Özneden sonra sorduğumuz ne sorusu bize neye verir? Belirtisiz nesneyi verir. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Soru varsa yoruma.